Bugün PUBG Mobile Part 2'yi çekiyoruz. Bu kim lan? Neyse. Arkadaşlar bu arada yarın ya da öbürsü gün Part 3 gelecek. Ama bu sefer arkadaşımla gelecek. Şu ödülü hemen alalım. Arkadaşlar inşallah sesim geliyordur. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Bende sadece bu var. Yani araç deseni olarak bu var. Yani PUBG'ye yeni başladığım için, yani yeni değil de 7 yıldan başladığım için öyle oluyor. Arkadaşımı bir davet edeyim. Kabul et artık. Tövbe tövbe. Bu kim oğlum ya? Kanka artık istemi kabul edeceğim mi? Ha gitti. Oyundan çıktı. Talha'ya istek attık yanlışlıkla. Tamam. Reddetti, iyi oldu. Kaç kişiyiz? 2 kişiyiz. Neden 2 kişiyiz? Bir kişi olalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi size çok iyi bir tane hareket yapacağım.
Bu kadar arkadaşlar. Gözlük takmayacağım. Kıyafetimizi böyle yapmayalım. Arkadaşlar bugün bir değişik yapalım kıyafetimizi. Siyah yapalım ama bugün de. Hatta beyaz siyah yapalım. Beyaz, altta da siyah yapalım. Şöyle. En sevdiğim ayakkabı değil. Bu. Arkadaşlar ben geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. İnşallah bunu yaptığımı görmüşsünüzdür. Yani güzel bir şey oldu bence. Bence kafalık çıkartmayak ya arkadaşlar. Kafalık çünkü güzel. Yani sizden sormayıp bunu da takabilirdim yani. Bu kötü oldum. Bunun kaç süresi kalmış? 2 gün 3 saat. Ha. Gidince o bunu takarım belki. O gidince bunu takarım belki. Yo, gidince bunu takarız ya. Ya şimdi bunu takak, evet. Şimdi bunu takak. Bu çok güzel oldu. Kız kişi, yani kız karakteri çok güzel oldu. Aa, paket geldi, paket geldi. Hemen şans kutuma bakalım. Ben geldim ki ya. İnşallah ban yer ya. Arkadaşlar işte bir kişiyle hileyle karşılaştım. Bana canım full olmasına rağmen bir tane mermi attı, sonra da beni öldürdü. Ben de ona şikayet ettim. Öyle yapmadı da aslında. Şimdi ben bir tane çocukla kavga ettim oyunda. İşte gelince canım sıktı. Ben de ona öyle yaptım falan. İnşallah ban yer. Bundan yok. Thomas Arangel. Buna geçelim. Neyse başladık artık.
Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Yani bir gün iki gün oldu. Uzun değil de bir gün iki gün oldu. Bir kafamı dinlendireyim dedim biraz. Hatta dün attım lan en son. Evet dün attım evet. Arkadaşlar Stumble Guys videosunda telefondan çektim. Onu tablete geçireceğim yani. Telefondan sesli yapamıyorum. Ama belki PlayStation'dan belki gelebilir videolar. Neyse. Arkadaşlar bu arada sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Bir önceki video gibi karşılaşmam. Arkadaşlar videoda bazenleri ölebiliyoruz yani söyleyeyim. Oyunda. Gerçek hayatta değil tabi. Şuraya bir iniş yapalım. Yüklenene kadar en azından. Tava nedir arkadaş? Tamam bunu bulduk. Ya sis bombası ne ya? Ben sis bombası nasıl öldüreyim? Hiçbir loot çıkmadı. Çatıda adam var. Neyse. Şuraya gitmem lazım.
Daha biz bir tane bile silah bulamadık. Haritada 92 kişi kalmış. Aslında kaç kişi vardı ki görmedim. Tamam. Alayım. Bu daha iyi. Kardeşim. Patlarsın artık. Aa, patladı da canımı azalttı biraz. Tekte patladı. Ben ne yapıyorum oğlum? Tamam, tabancamızı çekelim ve başlayalım. Başlayalım dediğim de en iyi oynayışıma başlayalım. Arkadaşlar bir önceki maçımda ne oldu değil mi? Var ya, Optimus geldi, denk geldi. Pochinki atlamıştım. Hem Optimus hem de Megatron bana geldi. Var ya, çok sevindim. Optimus'u aldım, Megatron'u dövdüm. Sonra da iki sarı kutuyu da bana attı. PUBG bilenler bilir. İşte öyle oldu. Ve 21 kill aldım. Dın dın dın. Bak uzay köprüyü bana verdin ya. Tam avantaj bana lazım bana. Şu anda 66 oldu. 266 yok. Bilmiyorum ki 66 oldu bir şey. Bir şey. Ya ben konuşamıyorum. Peki al. Bu da mı? Para. 12 paramız var bu arada. Cidden paraya bakmadım. 15 para olunca bir tane M4 çakarız.
O uzay çek. Kozmik kaykay çekirdeği. Uzay çekirdeği bir şey yok arkadaşlar. Diye bir şey yok PUBG'de arkadaşlar. Ve bu sürümde yok. Diğer sürümlerde de yoktu da. Kozmik kaykay çekirdeği diye geçiyor bu aldığım biraz önceki. Oyuna kozmik kaykay geldi. 4 Eylül saat 11'de de. Lan. Oha! 3 mermi attı sadece. Ya arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. X25 yapma. Arkadaşlar, bu video artık bu kadar olsun. Yani boş yere öldüm. Görmedim. İkinci maç yapmam ya. Yapmam ya. Arkadaşımla çekeceğim bir de. Bugün değil. Yarın ya da öbür gün. Neyse arkadaşlar, bugünlük benim için bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.